Arkadaşımız Fatih Oruk'a dönelim. Yanında kıymetli konukları var. Fatih, hemen sözü sana verelim. Neler aktarabilirsin bizlere?
Evet, Türkiye'nin uzay yolculuğundaki 10 önemli hedefi açıkladı Cumhurbaşkanı Erdoğan önümüzdeki 10 yıllık sürece ilişkin. Biz de Türkiye'nin uzay yolculuğundaki önemli isimleri yayınlarımıza konuk etmeye devam ediyoruz. İlk konumuz Selçuk Bayraktar, Teknofest Yönetim Kurulu Başkanı. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Evet, ikinci konumuz ise Mehmet Fatih Kacır, Sanayi ve Teknoloji Bakan Yardımcısı. Siz de hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Evet, ilk başta sizle başlayalım. Biraz önce Cumhurbaşkanımız açıkladı aslında 10 ayrı hedef ki bizleri çok heyecanlandırdı ki siz bu alanda faaliyet gösteren birisiniz. Sizi daha da çok heyecanlandırmıştır diye düşünüyorum.
Tabii uzay teknolojileri biliyorsunuz bütün yüksek teknolojinin dünyada lokomotifi gibi görülüyor. Yani havacılık ve uzay teknolojileri özellikle. Bir anlamda baktığınızda, bir tarafından baktığınızda bu teknolojilerle dünyada ilk başladığında da toplumlar acaba neden uzay teknolojileriyle ilgileniyoruz diye sorgulandığı dönemler olmuş. Ama en nihayetinde ilk insanın Ay'a yolculuğunda da şu görülmüş, binlerce, yüz binlerce sırf o araştırma projeleri, yani uzay projesinden dolayı yüz binlerce farklı alanın açıldığı görülmüş. Yüz binlerce derken yüz binlerce patent, günlük hayatımızı etkileyecek, hatta devrim yapabilecek teknolojilerin de buradan doğduğu görülmüş. Bu anlamda bizi tabii ki heyecanlandırıyor. Biz de havacılıkla uğraşıyoruz biliyorsunuz. İnsansız hava araçlarıyla ve silahlı insansız hava araçlarıyla. Tabii uzay bu çalışmaların bir daha üst seviyesi bir anlamda. Uydu teknolojileri, bunun yanında telekomünikasyon teknolojileri ve yine gezegenlere yolculuk ve işte bunun yanında uzay gözlem çalışmaları açısından baktığımızda bütün bu ekosistemin, yüksek teknoloji ekosistemine bir anlamda en üstteki meyvesi. Biz tabii Teknofest kapsamında da yıllardır biliyorsunuz uzayla alakalı hem roket yarışmamızı düzenliyoruz. Bunun yanında model uydu yarışmamızı da düzenliyoruz. Bu yarışmalar da tabii aslına bakarsanız bu alanlarda çalışacak, uydu teknolojileri alanlarında çalışacak, uzay teknolojileri alanlarında çalışacak genç kardeşlerimizi yetiştirme maksadıyla yapılıyordu. Onlar için de büyük bir fırsat oldu açıkçası Türkiye Uzay Ajansı'nın kurulması ve yine bugün işte Milli Uzay Programı ile açıklanan hedefler bizler için tabii çok aslına bakarsanız hemen hem genç kardeşlerim adıma hem de yürüttüğümüz insansız hava aracı çalışmaları adına heyecanlı bir gündü, bir dönüm noktasıydı diyebilirim.
Biraz önce Cumhurbaşkanı konuşmasında SİHA ve İHA'ların sahada dengeleri nasıl değiştirdiğine dikkat çekti. Birkaç örnek de verdi aslında.
Ve uzay teknolojilerinin de aslında önümüzdeki süreçte dengeleri değiştirecek bir unsur olduğuna dikkat çekti. Siz bu konuda bu bağlamı, bu ilişkiyi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Tabii bugün özellikle uydu teknolojileri biliyorsunuz. Bütün dünyadaki gelişmiş bütün ülkelerin ve bizim gibi düşünün ki havacılıkla uğraşan veya insansız hava araçları geliştiren ülkeler için de bir anlamda kritik teknolojiler, tümüyle telekomünikasyon açısından, bunun yanında internet teknolojileri açısından bugün binlerce uydu, ufak uydu düşük alçak yörüngelere gönderiliyor. Dünyada bunun üzerine çalışan firmalar var ve hatta bunlar telekomünikasyonda, yani bizim kullandığımız cep telefonu iletişimde de devrim yapacağı öngörülüyor. Bütün o istasyonlardan, yani her 2-3 kilometreye bir kurduğunuz istasyonlar yerine bir anlamda her tarafı kapsayan internet üzerinden bütün dünyayı birbirine bağlayan bir alçak yörünge uydu sistemi üzerine de insanlık çalışıyor bugün. Bütün bunlar oyun değiştirici oluyor. Yani yeni eskinin bir kere bütün hem geçmiş birikimi ve geçmiş altyapıyı bir anlamda atıl hale getiriyor. Bunu şuradan örnek verebilirim. Yani bizim çocukluk dönemlerimizde normal telli telefonlar vardı. Evet. Biliyorsunuz. Sonrasında adım adım cep telefonları gelmeye başladı. Artık bugün bütün o altyapı, dev altyapı düşünün. Yani ülkenin her tarafını siz telefon hatlarıyla telefon hatlarıyla örmüştünüz.
Evet, örmek.
Ondan sonra cep telefonu teknolojisi geldi ve fiber altyapı ve bunun yanında uydu altyapısıyla beraber çalışmaya başladılar. Bir anda bütün o kurduğunuz ağ atıl hale geldi. Yani bu yıkıcı inovasyon deniyor. Ve bir anlamda bütün o geçmiş yatırımları atıl bırakıyor bir yenilik. Ve bu aslında bizler gibi belli alanlarda geride kalmışlar için veya dezavantajlı olanlar için de büyük bir avantaj haline dönüşüyor. Yani geleceğin teknolojisine siz hedefleniyorsunuz. Bugün o alanda geri olabilirsiniz. Bir alt versiyonunda belki o teknolojinin. Ama oraya hedeflendiğinizde, oraya bugünden çalışmaya başladığınızda yarışı en önde yakalayabiliyorsunuz. İşte İHS'deki başarımız biraz bunda yatıyor. Dünyada o alan, biz 2000'li yıllarda başladığımızda dünyada çok az ülkenin çalıştığı bir alanda, çok az çalışmanın olduğu bir alanda biz bir anlamda geleceğe çalışmış olduk. Ve bugün Türkiye Türkiye dünyaya damgasını vurdu kendi geliştirdiği insansız hava araçlarıyla. İnşallah bu uzay alanında da tabii uzay çalışmaları da 1960'lardan bugüne, hatta 50'lerden bugüne geliyor. Orada da benzer bir şey var. Orada da inovasyon ve yıkıcı inovasyon bir anlamda gerçekleşiyor. Yani itki teknolojilerinde olabiliyor bu, komünikasyon teknolojilerinde olabiliyor. Dolayısıyla bu geleceğin, yani biz bugün geriyiz, bu alanı kaybettik demeden o alandaki dönüşümü, devinimi yakalayıp onlara hedeflenmek lazım. Zaten evet, hem açığı kapatıp ve en öne geçme şansımız da olabilir.
Aradaki açığı kapatabiliriz.
Belli alanlarda, ben hepsinde demiyorum. Bunlar tabii çok büyük projeler. En azından belli segmentinde, işte mesela itki teknolojisi kısmında olabilir veya telekomünikasyonun belli spesifik bir alanında olabilir. Bu anlamda ben başlamak işi yapmanın yarısıdır. İyi niyetle başlamak, bunu çok önemli bir adım olarak görüyorum. O yüzden bugün Akıncı ile uğraşıyoruz biz. Çok yoğun bir şekilde gece gündüz. Sayın Bakanımız davet ettiğinde biz de heyecanla bu coşkuya ortak olmaya geldik.
Evet, Sayın Bayraktar size geri döneceğim ama hemen Sayın Kacır'a bir soru sormak istiyorum. Türkiye Uzay Ajansı ilk kurulduğunda aslında insanlar pek gerçekçi bulmamıştı. Türkiye'nin bu hedeflerini gerçekçi bulmamıştı ama bugün şu an buradayız. 10 ayrı hedef kondu ki bunlar çok ciddi hedefler ama sonuçta bir yerden aslında başlandı Sayın Bayraktar'ın da belirttiği gibi. Siz Türkiye'nin bu uzay yolculuğunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu kadar kısa sürede bu kadar ciddi hedeflerin konmasını.
Evet, aslında evet, uzay ajansımız kurulalı çok büyük bir zaman geçmedi, çok uzun bir zaman geçmedi ama Türkiye özellikle son 20 yılda uzay alanında çok büyük yatırımlar yaptı. Bugün Sayın Cumhurbaşkanımız da konuşmalarında ifade ettiler. Çok ciddi altyapılar kurduk, önemli projelere imza atmaya başladık. Biz bugün kendi uydu test altyapılarına sahip olan bir ülkeyiz. Fırlatma sistemlerinde önemli çabalar içerisine özellikle Roketsan'la başlamış bir ülkeyiz. Az önce Selçuk Bey'in de ifade ettiği gibi itki teknolojilerinde paradigmanın kırıldığını gözlemlediğimiz alanlarda hibrit motor alanında önemli bir girişimi başlatmış bir ülkeyiz. Yine ilk milli haberleşme uydusunu yapmaya başlamış ve bitirmek üzere olan inşallah 2022'de uzaya atacak bir ülkeyiz. Metre altı çözünürlüklü milli görüntüleme uydusunu yerli ve milli olarak geliştiren ve üreten bir ülkeyiz. Dolayısıyla aslında Türkiye Uzay Ajansı bütün bu birikimin bundan sonra çok daha yüksek hedeflere yönlendirilmesi için kuruldu ve bundan sonra da bu hedefler doğrultusunda çalışacak. Dolayısıyla evet, iddialı hedefler var ama şimdiye kadarki birikimimiz ve sahip olduğumuz kaynaklarımız, insan kaynağımız, firmalarımızın, enstitülerimizin, üniversitelerimizin sahip oldukları yetkinlikler, kabiliyetler bu hedeflere inşallah bizleri ulaştıracak.
İnşallah. Vaktiniz çok dar biliyorum ama son bir soru sormak istiyorum. Biraz önce Cumhurbaşkanımız aslında topluma bir çağrı yaptı. Astronot, kozmonot kelimeleri yerine herkes farklı bir kelime bulsun ve bunun bir Türkçesi ismini bulalım dedi. Sizin aklınızda acaba buna dair bir öneri var mıdır?
Tabii ben de bunu duyunca düşündüm. Tabii Türkçe bir isim çok yakışır.
Aklıma birkaç bir şey geldi ama ben kendime saklayayım şimdilik.
<laughs> Tamamdır.
Çok yerinde bir çağrı olduğunu düşünüyorum.
Peki son bir soru da aslında. Dediğim gibi bu 10 ayrı hedef açıklandı ama sizi en çok heyecanlandıran hedef hangisiydi? Bizleri mesela Ay'a bir Türk'ün çıkacak olması ama sizi en çok heyecanlandıran hangisiydi?
Tabii Ay'a başta sert iniş yapacak bir araç yollanacak. O çok iddialı bir hedef bizim için ve en çok heyecanlandıran oldu diyebilirim. Diğer hedeflerden de bizim özellikle Teknofest kapsamında yaptığımız yarışmaları kapsayacak şekilde işte tekno girişim, uzay girişim ekosistemiyle alakalı bir hedef de vardı hatırladığım kadarıyla.
Evet, teknoloji geliştirme bölgesi.
Bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Dünyada da yani bütün bu uzay çalışmaları devlet destekli gidiyor ama bir taraftan özel girişimlere, ufak girişimlere de yer vermesi bence çok önemli. Yani bazen böyle ufak ve motive ekipler daha büyük ve yani adeta hantal diyebileceğim yapılardan çok daha hızlı hareket edebiliyor. Bu da bu alanda çalışacak genç kardeşlerimize büyük bir fırsat. Şimdiden zaten bu alanların büyük bir çoğunluğunu gençler yapıyor bütün dünyada. Özellikle geleceğin teknolojilerini hep gençlerin yaptığını görüyoruz. Garaj şirketleri deniyor. Onun da bayağı heyecanlandırdığını, bu hedef doğrultusunda o ekosistemin oluşmasını, girişim ekosisteminin de oluşmasının çok heyecanlandırıcı olduğunu ve ülkemiz için çok faydalı olacağını düşünüyorum.
Çok teşekkürler efendim. Siz yayınımıza katıldığınız için vaktiniz çok dar biliyorum. O yüzden biz Sayın Kacır'la yayınımıza devam edeceğiz. Çok teşekkürler tekrar yayınımıza katıldığınız için.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Şeyimizi alalım. Sayın Kacır, sizi en çok heyecanlandıran hedef hangisiydi? 10 ayrı hedef tabii.
Evet, herhalde milletimizi tahmin ediyorum en çok heyecanlandıran hedef ay görevi oldu. Ay'a erişmek, malumunuz bir söz var. Ayda bazı ülkelerin bayrağı var ama henüz Ay'a erişmiş hiçbir ülkenin bayrağında hilal yok. Dolayısıyla biz inşallah ay yıldızlı bayrağımızı Ay'a eriştireceğiz. Bu zannediyorum milletimizi en çok heyecanlandıran hedeftir. Ama bir de özellikle gençleri ve çocukları çok heyecanlandırdığını düşünüyorum. Bir Türk vatandaşının uzaya gönderilmesinin. Bu tabii bir bilim misyonu olarak yapılacak. Sayın Cumhurbaşkanımız da vurguladılar. Bu bir turistik amaçla yapılacak bir seyahat olmayacak. Bir bilim misyonunu icra etmek üzere isterleri karşılayan bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşımızı inşallah uzaya göndereceğiz. Omzunda ve göğsünde ay yıldızlı bayrağı taşıyan bir vatandaşımızın uzayda olduğu anı şimdiden düşlüyorum açıkçası.
Bölgesel konumlama ve zamanlama sistemi konusunda bir milli projeyi hayata geçirmek de aslında çok stratejik bir hedef. Malumunuz bu telefonlarımızda da kullandığımız GPS global sistem, yani küresel konumlama zamanlama sistemi. Bunun yanında bazı ülkelerin de bölgesel konumlama zamanlama sistemi çözümleri var ama çok az sayıda ülkenin hali hazırda sahip olduğu bir yetkinlik bu. Bu yetkinliğe de erişmek aslında bizim için çok önemli olacak. Yine az önce ifade etmeye çalıştığım uydu geliştirme konusundaki tecrübemizi dünyada rekabetçi bir güçlü şirkete dönüştürme iddiamız var. Burada TÜBİTAK Uzay, TürkSat ve TUSAŞ, Türk Havacılık Uzay Sanayi işbirliği yapacak ve TUA koordinasyonunda inşallah bu da hayata geçmiş olacak. Yine bir uzay teknoloji geliştirme bölgesi Ankara'da kurulmuş olacak ve ekosistemi, özellikle bu startup dediğimiz filiz şirketler, yeni teknoloji şirketlerinin de konumlandığı bir ekosistemi inşa etmiş olacağız.
Bu Ankara'daki yapıya biraz dikkat çekmek istiyorum aslında. ODTÜ arazisi içerisinde kurulacak galiba.
Evet.
Hem yerli aslında üreticiler olacak hem de yabancı ortaklıklar da olacak değil mi burada?
Evet, hem küresel şirketleri, küresel kurumları burada konumlandırmaya gayret edeceğiz. Hem de yerli girişimlerimizi, Türk sanayicilerini ve girişimcilerini burada ağırlamaya çalışıyor olacağız. Tabii bu ekosistemin gelişmesi için bu kümelenme de çok önemli. Biz bunu savunma sanayinde başardık. Yani savunma sanayinde Türkiye bugün evet birkaç şirketimiz çok önde, medar iftiharımız, ama onların etrafında yüzlerce, binlerce şirketimiz günden güne yetkinliklerini artırıyorlar. Onların tedarikçisi oluyorlar. Daha sonra da aslında dünyada pek çok küresel şirketin tedarikçisi konumuna geliyorlar. Tabii bu uzay alanı çok doğurgan bir alan. Yani çok zor bir alan olduğu için aslında burada elde ettiğiniz başarılar sizin pek çok farklı sektörde ürün geliştirmenizin kapısını aralıyor. Oradaki sıcaklık şartları, radyasyon şartları gibi zorlayıcı şartlara yönelik ürün geliştirme kabiliyeti kazanan şirketlerimiz medikal teknolojilerde, elektronik teknolojilerinde bambaşka ürünler geliştirebilen şirketler haline de gelecekler ve bunun çarpan etkisini göreceğiz. Yani uzay yarışı aslında çok yönlü, çok boyutlu bir yarış. İnşallah Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde sürdürdüğümüz milli teknoloji hamlesiyle biz bu yarışta güçlü şekilde yer alacağız.
Evet, son olarak aslında size de şunu soralım. Sayın Cumhurbaşkanı'nın çağrısını siz astronot kelimesi yerine bir Türkçe kelime düşündünüz mü? Mesela bir seyyah gibi mesela.
Bizim Bursa'da biliyorsunuz bir bilim merkezimiz var, uzay ve havacılık temalı. Onun da ismi Gökmen. Ama daha farklı isimler de çıkacağını ben tahmin ediyorum. Fakat gerçekten biz kendi çalışmalarımızda da buna önem veriyoruz. Örneğin teknoloji atölyelerine dünya genelinde bu Maker Lab Deniliyor. Biz bunu Türkçeleştirdik ve Deneyap Teknoloji Atölyeleri dedik. Çok da kabul gördü gençlerimiz tarafından. Ben bu astronot, kozmonot kelimelerinin yerine bir Türkçe kelimenin de milletimiz tarafından hüsnü kabul göreceğini düşünüyorum.
Aslında bir oylama yapılsa Gökmen belki ilk sıralarda, ilk üçte belki bile yer alabilir.
Gökmen fena bir aday değil bence ama çok farklı adaylar da çıkabilir. Herkese şans tanıyalım. İnşallah hep birlikte bir Türkçe ismi de belirlemiş olalım.
Tamam, çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Milletimize hayırlı olsun.
Sağ olun, teşekkürler. Ve Türkiye'nin uzay yolculuğundaki önemli isimleri TRT ekranlarında ağırlamaya devam ediyoruz. Bakan Yardımcısı Sayın Mehmet Fatih Kacır'dı konuğumuz. Biz Türkiye'nin uzay yolculuğundaki önemli isimlerle Beştepe'deki Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nden yayınlarımızı yapmaya devam edeceğiz. Cengizhan Cevahiroğlu.